Aslında iki tane parti var, gerisinin hepsi palavra. Bu iki parti dediğimiz birisi Milli Görüş temsil eden Saadet Partisi, öbürü hangisi? Diğerleri. Diğerleri, diğerleri. Bunların hepsi tek bir partidir. Bak. Geriye kalan 17 tane partinin hiçbirisinin birbirinden fark olmayıp aynı parti olduğunu sana 5 cümleyle ispat edeyim. Gelin bakayım buraya, 17 tane partinin lideri, oturun bakayım şuraya. Bak millet tutuşmuş. Önce bu millete kaynak lazım, para bulacaksın ki iş göresin. Bu vaatleri yapıp bu palavraları atmakla bir şey olmaz. Şimdi bugün Türkiye'yi yangına çevirenler de geçen seçimde bu palavraları attılar. Ama ne oldu? Geldiler etrafı yangın yerine çevirdiler. Lafla peynir gemisi yürümez. Otur bakayım karşıma arkadaş. Bu parayı ne kadar para bulacaksın, nereden bulacaksın? Şimdi bu suali sorduğumuz zaman 17 tanesi her akşam televizyona çıkıyor, yutkunuyor. Ne diyor? Efendim, IMF ihtiyacı olan ülkelere borç veren bir kuruluştur. Biz de onun kurucusuyuz. Elbette IMF ile münasebetleri iyi yöneteceğiz. Seni IMF'ci seni. Siz ey IMF'ci taklitçiler, hiçbirbirinizden farkınız yok. IMF'den yüksek faizle borç alacaksın, torunumuzun torununu faizden boğacaksın. Bak karşınızda açıkça söylüyorum, hepsine de ilan ediyorum. Bu milleti aldatmaya kalkmayın. Hiçbiriniz hiçbir şey yapamazsınız. Bu sizin işiniz değil. Ne bilirsiniz, ne anlarsınız. Bunu ancak milli görüş çözer. Bak sizi dış güçler, sizi bir takım rantiyeciler balon gibi şişiriyor milleti aldatmak için. O vanalar kendi ceplerine aksın diye. Taklitçi zihniyetlerden hayır gelmez. İşte gelmiyor. Ve bunların hepsi birbirine aynı. 17 tanesi 17 para etmez zihniyet itibariyle. Sadece her biri ayrı ayrı 17 katrilyon borç yapar. Başka bir şey yaramaz bunlar. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, Milli Görüş başka, Saadet Partisi başka, öbürküler başka. İlaç başka, zihniyet olarak söylüyorum, mikrop başka. İlaçla mikrobu karıştırma. Milli Görüş başka, taklitçi zihniyet başka.